Merhaba sevgili izleyenler. Bugün bebek ve kedi köpek katillerinin ortak yüz özellikleriyle ilgili bir video yapmak istedim. Bu üçüncü videomuz. Sözlerime başlamadan bugün, yani yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört, Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'nin TUSAŞ'ın Kahramankazan tesislerine on beş yirmi altıda bir terör saldırısı düzenlendi. Olayda beş kişinin öldüğü, yirmi iki kişinin yaralandığı açıklandı. Yaralılardan on dokuzunun tedavisinin devam ettiği söylendi. Gene çok üzücü bir gündeyiz. Yani bugünlerde artık her gün kötü bir sürprizle uyanıyoruz. Ya da gün içinde kötü bir sürprizle karşılaşıyoruz. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ve bugünkü konumuz sinsi üçgen şablonu. Ee, neden sinsi üçgen şablonu? Ee, üçgen yüzlülerle ilgili bir konu bu. Bebek katilleriyle kedi köpek katillerinin ortak özelliklerinden bahsedeceğim. Bu da nereden çıktı? Yeni Doğan çetesiyle e, ilgili kişileri incelediğimde ve kedi katiliyle ilgili fotoğrafları incelediğimde ortak özellikler olduğunu gördüm. E, ve bununla ilgili sinsi üçgen şablonu hazırlamaya karar verdim. E, benim sesim biraz boğuk gelebilir. E, çünkü ben eski bir gazeteciyim. E, uzun yıllar konuşarak değil, hep yazarak çalıştım. Bir de e, ayrıca amatör müzisyenim. Gitar çalıp şarkı söylediğim için uzun yıllar sesim boğuk çıkıyor. Otomatik diyafram kullanmakta düzeltmeye çalışıyorum. Ee, konumuza dönecek olursak, bebekler katlediliyor, hayvanlar katlediliyor.
Buradan aklıma gelen bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. on on bir Mayıs iki bin on altıda birinci Sokak Hayvanları Kongresi yapıldı. sekiz yıl geçmiş. Güya hayvanların refahı için çözümler üretilecekti. Bu kongredeki tek gazeteci bendim ve birkaç pet haberi yapan yayıncı ve C H P'li belediyeydi bu, Ataşehir Belediyesi. Belediyenin basın bölümünde çalışanlar dışında hiçbir gazeteden, hiçbir televizyondan gelen olmamıştı. Çok kapsamlı bir kongreydi. Türkiye'deki tüm kamu kurum ve kuruluşları katılmıştı. Bunun P D F'i var, P D F kitapçığı var bu kongrenin. İnternette duruyor, indirip okuyun lütfen. O kadar kap-, kapsamlı bir kongreydi ki birçok konu konuşuldu. Sokak hayvanları ile ilgili, geçmişten günümüze e, ve diğer ülkelerle karşı, karşılaştırmalı olarak tüm kurum ve kurumlardan gelen yetkililer geldiler, konuşmalar yaptılar. O günden bugüne tek bir çivi çakılmadığını görüyoruz ve bu son katliam yasasıyla birlikte belediyelerin yüzde sekseninde barınak olmadığını gördük. Barınak olanların da Nazi kampı, kampından farksız olduğunu gör-, olmadığını gördük maalesef. Ben bugün yeni doğan çete lideri ve kedi, kedi katili ve bir de ka-, katliamcı cerrah Macchiarini, Paola Macchiarini'nin benzer yüz özelliklerini oluşturan ters üçgen şablonundan bahsedeceğim. Ben buna sinsi üçgen şablonu adını verdim. Çünkü tüm üçgen yüzlüler e, kedi köpek katili, e, terörist, e, bebek katili, katliamcı olmuyorlar. Şimdi bunların ortak özellikleri var bu katliamcıların. E, sinsiler, içten pazarlıklılar, parayı çok seviyorlar ve dürtüleriyle hareket ediyorlar. E, seksüel özellikleri de çok aktif. E, onun için şimdi biraz bunlardan bahsedeyim. Aynı zamanda benim de başıma gelen bir olay var. Köp-, e, köpeğim Sezar'ı tedavi ediyoruz oyalamasıyla katleden Beylikdüzü veterinerlerden biri olan şahıs da aynen bu şablona oturuyor. Beylikdüzü veterinerlerini Google işletme yorumlarında ve şikayet varda incelerseniz benim şikayetime de mutlaka rastlarsınız. Sinsi üçgen şablonunu oluştururken Sezar'ımı katleden bu şahıs da bu şablona cuk oturdu. Yani bu veteriner şahıs şablona oturanlardan biri.
Macchiarini, İtalyan sahtekar cerrah, çete lideri, yeni doğan çete lideri e, Fırat Sarı, kedi katili e, İbrahim Keloğlan, bu şablona cuk oturanlardan. Yani Macchiarini'nin biraz farklılıkları var. Hani e, daha önce böyle nasıl olduysa profesör falan olmuş. Sonra sentetik plastiğe benzer bir soluk borusu icat etmiş. Hastalara bunları nakletmiş. E, zaten sekiz hastadan yedisi ölmüş. Biri de Türk kızı, Yeşim adında bir kız. Senelerce acı çekmiş. Kıza bu nakili yaptıktan sonra hiç ilgilenmemiş. Gelip kontrol bile etmemiş. Kız senelerce, yani en az dört beş sene acı çekti. O kadar acı çekmiş ki e, bu cerrahla çalışan başka doktorlar öldüğüne sevinmişler adeta. O kadar acı çekiyormuş. E, neyse konumuza dönelim. Yeni doğan çetesinin ifşa olmasıyla birlikte katliamcıların bazı ortak yüz özelliklerine değinme ihtiyacı duydum. Özellikle sinsice katliam yapanlar, ister tıp doktoru, ister veteriner, isterse sıradan kedi köpek katili olsun, çok benzer kafatası ve yüz özelliklerine sahipler. Tabii ki bazı farklılıklar mutlaka vardır ancak yüzü üçe böldüğümüzde, daha önce de anlattım bunu, alın bölgesi kaş bitim, e, saç bitiminden kaş bitimine kadar. Saçın çıktığı yerden kaş bitimine kadar. E, orta yüz kaş bitiminden burun bitimine kadar. E, üçüncü bölge e, burun bitiminden çene bitimine kadar. Şimdi sinsi üçgen şablonuna uyan kişilerin ortak özellikleri en geniş alanları çeneleridir. Düşük göz ve kaş yapıları vardır. Yani göz şöyle aşağı doğrudur biraz. Kaş biraz aşağı doğrudur. Ee, gene burun delikleri genelde aşağı bakar böyle. Şöyle karşıdan göremezsiniz. Bu da ketumluk, sinsilik özelliklerini biraz verir. Tabii bunu ben herkes için geçerli değildir. Sadece sinsi üçgen şablonuna uyan kişilerde. Yoksa burun, Atatürk'ün de bakınca burun delikleri gözükmüyor. Niye? Askerdir, liderdir. Bazı yerde ketum olmak zorundadır. Onun yüzü çok farklı. İnşallah bir gün nasip kısmet olur, onu da yaparım.
Sinsi üçgen şablonuna denk gelen insanlarda alın daha dar ve enine geniştir. Yaratıcı ve tasarlayıcı zekaya sahip olduğunu gösterir. Ee, ama tasarlanan, yaratılan veya kurgulanan şey tabii ki her zaman iyi olmuyor. Yani bunlar e, güzel bir şey tasarlamıyorlar genelde. Menfaatleri için, başkalarının zararı için e, gizlilik içerisinde nasıl bunu yapabiliriz? Kimse duymadan nasıl çalabiliriz, nasıl çırpabiliriz, nasıl öldürebiliriz, nasıl katledebiliriz? E, katledip de nasıl milletin paralarını alabiliriz? Bunun peşindeler. Neyse, kulakları genelde yelken ya da kepçe tabir ettiğimiz şekilde olur. Yani birkaç özelliğin örtüşmesi gerekiyor. Kepçe ya da yelken kulak bu tür insanlarda olmadığında aksine kötü değil, olumlu bir özelliktir. Mesela nasıl olumlu bir özelliktir? İyi müzisyenlerin kulakları karşıdan bakıldığında görünür. Çok iyi konuşmacıların sahte, sahne önü insanlarının kulakları kepçedir. Çok iyi liderler, başarılı yöneticiler büyük kulaklara sahiptir. Biz sağlık sektörü olduğu için tıp doktorlarını da veterinerlere de güvendik. Şimdiye kadar çok güvendik, e, saygı duyduk. Ama e, bu konuda fazla abarttığımızın artık farkındayızdır herhalde, değil mi hepimiz? Ama bugün olduğu gibi şok edici olaylarla karşılaştık. Hele veterinerlerle ilgili bilmediğimiz o kadar çok şey var ki, uzman sayısının çok az olduğunu bilmiyorduk örneğin. yirmiye otuzu geçmediğine dair duyumlar aldım. Türk Veteriner Hekimler Odası, İstanbul Veterinerler, Veteriner Hekimler Odası bu konuda açıklama yapmalıdır. Bizler hayvan sahipleri olarak e, uzman sayısını bilmeliyiz. Uzmanların nerelerde olduğunu bilmeliyiz. E, neden bunlar gizleniyor? Niye uzman rolü yapıyorlar? Kliniklere gittiğinizde hayvan sahipleri e, uzman rolü yapmayan veteriner kliniği gördünüz mü siz? Hepsi maşallah e, böbrekten de anlıyorlar, gözden de anlıyorlar, karaciğerden de anlıyorlar, kalpten de anlıyorlar. Her şeyden anlıyorlar. Ama onlar anlayıp da e, bizi gerçek uzman veteriner hekim arayışına yönlendirene kadar zaten hayvan e, mefta olmaya o kadar yaklaşıyor ki zaten götürüp getirirken hayvan artık helak oluyor ve neticede tedavi artık gerçekleşmeye kalmadan vefat ediyor maalesef.
Benim Sezar'ımı da e, sırf klinikte tutup para almak amacıyla ölümüne sebep olan şahısı da önümüzdeki günlerde bu sinsi üçgen şablonuna yerleş, yerleştirmekten çekinmeyeceğim. Bu yüz şablonuna sinsi üçgen şablonu ismini verdim. Çünkü bütün üçgen yüzlüler dolandırıcı ve katil değildir. Üçgen yüzlülerin analitik, sorgulayıcı, çözümleyici zekaya sahip, insancıl kaş ve gözleri olan, çıkık şakaklı, tam yanaklı olanları da var kuşkusuz. Ee, çıkık şakaklı derken şimdi bu sinsi, e, kötü niyetli, art niyetli, işte katil, tecavüzcü, dürtüsel hareket eden kişilerin genelde yüzleri çökük olur. Şu kısımlar çökük olur. Öz- özellikle şimdi erkekler için ben bahsediyorum. Kadın ve erkek yüzleri biraz daha farklıdır. Zamanı gelince onları da anlatacağım. Şu anda erkeklerden bahsediyoruz. Bu bahsettiğim kategorideki yüz şeklinde, yani kötü niyetli, içten pazarlıklı, e, tecavüzcü, e, katliamcı, terörist, bunların yüzlerinde çöküklükler olur. Özellikle şuralarda fark edersiniz. Şakaklar fazla yüksek olmaz, çökük olur. Gözler inik olur. Yani bu bir içten içe bir özgüvensizlik vardır. Ee, ve o kötülüğün izleri de bu çöküklüklerden. Zaten ne kadar anomali ve çöküklük varsa bilin ki o insanda da bir kusurlar var. Tabii ki herkes yüzde yüz böyle demiyorum. İnsan kendini eğitebilir, geliştirebilir. Ee, kötülüklerden arınmak için azami gayret sarf edebilir. Ben onlara bir şey demiyorum. Onları takdir ediyorum ben. Ama çukurun içine düşüp de çıkmak istemeyenler, orada, orada yaşamaktan memnun olanlar için sinsi üçgen şablonunu sizlere sunmaktan gayet de mutluluk ve gurur duyuyorum. Evet, konu veterinerlere gelmişken bu sektör mensuplarının neden uzmanlaşamadığı, neden teknikerlere dahi klinik açtırıldığı ve vatandaşı aldatmalarına rağmen hiçbir yaptırıma uğramadıklarını anlamak mümkün değil. Hukuk ve adaletin bu konu üzerinde daha hassas davranmasını bekliyoruz. Hukuk hayvan ve insan ayrımı yapmamalıdır. Öyle başıboş bırakılmış bir sektör ki araştırma yapılsa Türkiye'nin en zenginleri bunların arasından çıkar. Hiçbir denetim ve yaptırım yok.
Sosyal medya paylaşımlarından belli zaten. En lüks arabalar, havuz sefaları hep e, en lüks restoranlarda yiyip içmeler, hepsi bunlarda. Maşallah hepsi de uzman. Kalp, böbrek, karaciğer, göz, her konuda uzmanlar bunlar. Girdiğinizde banka gibi maşallah. Merhaba demeniz bile en az beş bin T L. Bu kadar parayı alacaksın ve para için hayvan öldüreceksin. Öyle bir dünya yok. Varsa biz o dünyadan değiliz. Ve Allah'ın huzurunda da bu yaptıklarınızı çekeceksiniz. Şimdilik eksik söylediğim bir şey var mı? Bakıyorum. Yeni Doğan çetesinde olduğu gibi veterinerlik sektöründe de aynı dolandırıcılık işlemleri oluyor. Hastayı tedavi ediyor gösterip gereksiz ilaçlar aldırmalar, hasta sahibine hastayı iyileştirme umuduyla klinikte tutmalar, pardon, hastayı iyileştirme vaadiyle hastayı klinikte tutmalar ve ölümüne sebep olmalar. Yani sizi uyarmıyorlar, bu hastanın yeri burası değil, bu hasta bizim hastamız değil, bunu işte farklı bir yere götürün veya tam teşekküllü bir hastaneye götürün. Has, bu hasta bizim hastamız değil diye bir uyarı yok. Para alacak ya, tutsak ediyor hayvanı orada ve ölümüne sebep oluyor. Ve bir açıklama gereği de yapmıyor. Nasılsa Tarım Orman Müdürlüğü bunları tutuyor. Veterinerler odaları bunları tutuyor. Hukuk aman hayvan deyip bizim hakkımızı aramıyor. Ama sinsi üçgen şablonuyla ben bunları teşhir etmekten mutluluk duyacağım ve Sezar'ımın hakkını da aramaya devam edeceğim hukuksal yoldan. Hukuksal e, işlemler yavaş yürüyor ama vazgeçmeyeceğim. Sezar'ımın hakkını korumak için e, mücadeleye devam edeceğim. Şahsım fotoğrafını paylaşıp paylaşmamakta tereddütlüyüm. Yalnız sinsi üçgen şablonuna oturtturduğumda cuk oturdu. Hayretler içinde kaldım. Ee, ben bile yaptığım şeye inanamadım. Kendime maşallah diyorum. Yani bir de bu veterinerlere de şunu söylemek istiyorum. Uzmanlaşın. Yani uzman, uzmanlaşmadan siz nasıl hasta tedavi ediyorsunuz? Her gelen hastaya nasıl bakıyorsunuz? E, kısırlaştırma ameliyatında bile köpekler ölmüş. Beylikdüzü veterinerlerinin şikayet vardaki açıklamalara, yorumlara bakın lütfen. Ölen ölene, ölen ölene, ölen ölene. <coughs> Google işletme yorumlarına da bakın lütfen. Yani yaşadığımız şeyler inanılır gibi değil. Ee, hani güvenmişiz, hastamızı teslim etmişiz. Bir de bizle alay ediyorlar. Yani bilgili gibi gözüküp, yani biz suçluymuşuz, işte hayvanımıza biz bakmamışız. Bu senin hastan değilse sen diyeceksin ki bu benim hastam değil, biz tedavi edemeyiz. Ondan sonra sorumluluk bana ait. Sen benim hayvanımı tutsak edemezsin. Ve hayvan koruma derneklerine de birkaç söz söylemek istiyorum. Bu sekiz sene önceki sokak, birinci Sokak Hayvanları Kongresi'ne geldiniz. Çok büyük bir kongreydi. Türkiye'de ilk defa yapıldı. O zamandan beri siz ne yaptınız? Söylediğiniz tek bir şey var. Belediyeleri kısırlaştır, aşılat, yerine bırak. Yerinde istemiyor insanlar. İstemiyor, korkuyorlar. Neden yaşam alanlarını desteklemediniz? Koskoca yaşam alanı olan <clears throat> hayvan bakım yerleri var. Çok ciddi yer, dernekler var. Neden desteklemediniz? Siz bilmiyor muydunuz belediyelerin yüzde sekseninde barınak olmadığını? Barınakların halini de görüyoruz ya, yazıklar olsun. Siz hangi hayvanları korudunuz ya? Siz hangi hayvanları korudunuz? Yazıklar olsun size. Bu suçun büyüğü sizindir, tamam mı? Hayvan Koruma Derneği diye dolaştınız yıllarca. Yazıklar olsun. Çok sinirlendim, kusura bakmayın. Hoşça kalın.